Bun, buradan sonraki adım bütün ülkelerde, dünya devletlerinde bir e, ekoloji bakanlığı, çevre bakanlığı ama e, ve bununla birlikte bütün ülkelere bir karbon ayak izi vergisi getirilecek.
İktidara geldiğimizde karbon kotasını uygulayacağız.
Karbon vergisi, tüketim vergisi getirilecek. Yapılan bütün sanayi atılımları hepsi uluslararası bir kurum tarafından denetlenecek.
Paris İklim Sözleşmesi'ne uymayan, gereğini yapmayan hiçbir ülkeye uluslararası finans kuruluşları kaynak aktarmayacaktır. Nokta.
Düşman küresel olmalı ki bir şekilde ulus devletlerde bütün yetkilerini bu küresel düşmana karşı küresel bir güce devretsinler. Öyle bir akıl.
Bu kriz ancak küresel işbirliği sayesinde idare edilebilir. Bunun için de kimseyi geride bırakmamalı, adil külfet paylaşımını temin etmeliyiz.
The Great Reset, büyük sıfırlama şeklinde tarif ediyorlar ve şantiye halindeki bir dünya.
Bakın Türker Bey ne ekiyor? Ağaç ekiyor, yeşil. Ve dünyayı da olabildiğince mavi ve yeşil göstermiş.
He. Aa evet.
Yani artık bundan sonra çevreci yaklaşımlarla sürdürülebilir büyümeyle şekillenecek yeni bir dünya.
Biden yönetiminin Paris Anlaşması'na dönmesi değerli arkadaşlar yeterli değil. Mutlaka bu konuda Amerikan yönetiminin ciddi kaynaklar ayırması gerekiyor.
Size Time dergisinden bir kapak göstermek istiyorum. İklim her şeydir diyor. Doğru. Düşünün bir. İklim her şey. İklim dünya. İklimin nasıl olduğu, nasıl yaşadığımızı belirliyor. Hatta nasıl yaşayamayacağımızı da belirliyor. Hangi şartlarda insanlığın yok olacağını da belirliyor.
İklim kriziyle ilgili atacağınız her türlü olumlu adımın yanında olacağız. Ey bizi yönetenler! Buradan bir kez daha Sayın Erdoğan'a sesleniyorum. Paris İklim Anlaşması'nı hemen yarın onayla.
Önümüzdeki ay meclisin yeni yasama yılının başlamasıyla bu anlaşmayı onaylama kararı aldık.
Bize diyorlar ki dünya eskisi gibi olmayacak. Bundan sonra artık dünyayı dizayn ederken çevreci yaklaşımlarla dizayn edeceğiz. Ona göre biz sizin fosil yakıtlarınızı dünyada kullanmanızı istemiyoruz. Buradan Doğu Akdeniz'den çıkacak bütün gaz yatakları, petrolü tüm dünyanın hizmetine sunmak istiyorlar. Oradaki ülkelerin hangi ülkeden çıkarsa çıksın uhdesine bırakmayacaklar bu işi. Amaçları bu ve dolayısıyla diyecekler ki fazla karbon salınımı olmasın, dağıtalım. O yüzden bu parça en zor parça.